Ardeşen Belediye Başkanı Hakan Gültekin şehit ailelerini ve gazileri unutmadı.
Başı rahmet, ortası bereket, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayında hep birlikteyiz.
Ardeşen Belediye Aile Çay Bahçesi'nde verilen iftar yemeğine şehit aileleri ve gazilerin yoğun ilgisi vardı.
Sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum. Sizlerle birlikte aynı sofrayı, iftar sofrasında birlikte olmak, benim gibi sizlerin de benimle birlikte olan dostlarımın son derece mutlu olduğunu, memnun olduğumu da ifade etmek istiyorum.
Gaziler ve şehit ailelerinin bulunduğu iftar programında Belediye Başkanı Hakan Gültekin kısa bir konuşma yaparak şehitlere, gazilere ve ailelerine duydukları minnet ve şükran duygularını ifade etti.
Tabii bizler sizlerin bu ülke için yaptıklarını devletimiz muhakkak karşılığını veriyordur. Ben o karşılık olarak hiçbir şey yerini doldurmaz yaptıklarınızı. Ama bizlere düşen bir görev olursa da Ardeşen'de bir idareci olarak, bir yerel yönetimde, Ardeşen'de yetki verilen, seçilmiş bir insan olarak da her zaman sizlerin yanında olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Belki sizleri topladık, bizim soframızda bulundunuz. Ama ben inşallah vakit buldukça eşimle veya dostlarımla birlikte sizlerin de sofrasında bulunmayı arzu ediyorum. Onu da söyleyeyim. Bir derdiniz, bir sıkıntınız, her türlü Hakan Gültekin ulaşıp da bir derdine çare olacak diye düşündüğünüz her türlü sıkıntılarınızda da köprü olmaya, yardımcı olmaya da hazırım. Bunlar evvel de olmuşuzdur, olmuşlardır muhakkak. Ama bizler de buradan bunu ifade etmek istiyorum. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.